Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefi'u zunubina Muhammed. El-evvelu Allah vel-ahiru Allah vel-zahiru Allah vel-batinu Allah ve men kana fi kalbihi Allah fehasmuhu fi'd-dâreyni Allah. Lillahi Rabbil alemin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezî halaka seb'a semâvâti tibâqan mâ terâ fî halqir-rahmâni min tefâvut. Ferci'il basara hel ثُمَّ ارْجِعِ الْبَصَرَ كَرَّتَيْنِ يَنْقَلِبْ اِلَيْكَ الْبَصَرُ خَاسِئًا وَهُوَ حَصِيرٌ. Sadakallahul azim. Değerli kardeşlerim, bugünkü sohbetimizin konusu dünya ahiretin tarlasıdır. Hikmetli ve ibretli gözlerle bakmak lazımdır. Yaratılışta ve yaratılmışlarda hiç dengesiz bir şey var mı? İnsanoğlu kendi eliyle kendini tehlikeye atmayıp dünyayı, kültürü bozacak kötülüklere kalkışmadıkça hiçbir bozulma meydana gelmiş mi? Okumuş olduğum ayeti kerimede Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Mülk Suresi 3. ve 4. ayeti kerimeler. Gökleri 7 kat yaratan O'dur. Rahman'ın bu yaratmasında bir düzensizlik bulamazsınız. Gözünü bir çevir bak, bir çat.
Misiniz? Bir aksaklık bulmak için gözünü tekrar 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 çevir bak ama göz umduğunu bulamayıp bitkin ve yorgun düşer. Evet, aleme konulan dengeyi insanoğlu hayatına aktarmalıdır. Dünyasını ahiretine tercih etmemelidir. Ahireti kazanacağım derken de dünyada nasibini unutmayacaktır. Biz bu metodu yüce kitabımız Kur'an'dan öğreniyoruz. Bir kıssa, bir hikmet, Karun'un zenginliğiyle böbürlenmesi karşısında halkının kendisine aktardığı şu cümle ve nihayetinde Rabbimizin tüm kullarına tavsiye etmiş olduğu Kur'an-ı Kerim'deki ayeti kerimelerin mealinde şöyle buyurulmaktadır. Karun, Musa'nın milletindendi. Ama onlara karşı azmış oldu. Biz ona anahtarlarını güçlü bir topluluğun zor taşıdığı bir hazine verdik. Hazineler verdik. Hatta hazineler diye geçiyor. Hazineler verdik diyor. Milleti ona böbürlenme, Allah şüphesiz ki böbürlenenleri sevmez. Evet, böbürlenme, Allah şüphesiz böbürlenenleri asla sevmez. Allah'ın sana vermiş olduğu şeylerde ahiret yurdunu ara, ahiret yurdunu gözet. Dünyadaki payını da sakın unutma. Allah'ın sana yapmış olduğu iyilik gibi sen de iyilik yap. Yeryüzünde bozgunculuk isteme. Doğrusu Allah bozguncuları asla sevmez demişlerdi. Karun, bu servet ancak bende mevcut bir ilimden ötürü, ilim nedeniyle bana verilmiştir demişti. Allah'ın önceleri ondan daha güçlü ve topladığı şey daha fazla olan nice nesilleri yok ettiğini bilmez mi? Suçluların suçları kendilerinden sorulmaz. Karun, ihtişam içinde milletinin karşısına çıktı. Dünya hayatını isteyenler Karun'a verildiği gibi bizim de olsa doğrusu o büyük bir varlık sahibidir demişlerdi.
Kendilerine ilim verilmiş olanlar ise size yazıklar olsun. Allah'ın mükafatı inanıp yararlı işleyenler için daha iyidir. Ona da ancak sabredenler kavuşabilir demişlerdi. Sonunda onu da sarayına da yerin dibine geçirdik. Allah'a karşı ona yardım edebilecek kimse de yoktu. Kendini kurtarabilecek kimseler de değildi. Daha dün onun yerinde olmayı dileyenler, demek ki Allah kullarından dilediğinin rızkını genişletip ölçüye göre veriyor. Eğer Allah bize lütfetmiş olmasaydı bizi de yerin dibine geçirirdi. Demek ki inkarcılar başarıya eremezler demeye başladılar değerli kardeşlerim. Yine Kasas suresi 76. ve 82. ayeti kerimeler. Tarih alınsaydı tekrar etmezdi. Tarih tekrar tekerrür etmezdi değerli kardeşlerim. Karun veya Karunlar dünde kalmış değildir. Bugün de Karunlar vardır. Dünyaya aldananlar, dünyayı tercih edenler dünya vardı bugün de. Evet, dün de vardı, bugün de. Şimdi biz ibret ve hikmetle davranalım. Bizler geçici dünyayı tercih edip kaybedenlerden olmayalım değerli kardeşlerim. Ebu Cehil gibi değil, Karun gibi değil, Nemrut gibi değil, Kabil gibi değil, İblis gibi değil, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem gibi, Hazreti İbrahim gibi, Hazreti Musa gibi, Hazreti İsmail, Habil gibi, Hazreti Adem gibi. Evet, şair ne güzel söylemiş. Aldanma dünyanın velvelesine, hepsi hoş, hepsi boş heves. Bir gün öğrenirsin. Kimi hakka koşar, kimi tersine. Her nefesin hesabı var görürsün. Rüya gibi hayat bir gün bitecek, bitmeyecek gibi dalıp da batma. Mahşer günü nefsin hesap verecek, yarın terazide azıksız kalma. Değerli kardeşlerim, sevgili Peygamberimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bir nasihatıyla dünya ahiret dengesini daha iyi anlamaya çalışalım inşallah. Hazreti Peygamber'in ashabından bir grup Onun güzel ahlak yaptığı, özel olarak yaptığı iş ve ibadetlerini öğrenmek maksadıyla zevcelerine müracaat etmişlerdi. Gerekli bilgileri aldıktan sonra bunlardan birisi ben kadınlarla evlenmeyeceğim, diğeri ben et yemeyeceğim, ötekisi ben döşekte uyumayacağım, sert yerde uyuyacağım. Bunun üzerine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah'a hamd ve sena ettikten sonra dedi ki, bazı kimselere ne oluyor ki şöyle böyle diyorlar. Ama ben hem namaz kılar hem uyurum. Bazen oruç tutar, bazen de tutmam. Kadınlarla da evlenirim. İşte her kim benim sünnetimden yüz çevirirse benden değildir buyurmuşlardır. Değerli kardeşlerim, dünya hayatı bir imtihan vesilesi için hazırlanmıştır. Dünya hayatı boştur. Dünya gelicidir, geçicidir, ahiret hayatı kalıcıdır. Dünya hayatında var edilenler, insanlar için süslü yaratılmışlar, asıl hayat ahiret yurdudur. Asıl güzellikler oradadır. Çünkü yaratana bildiriyoruz onun bildiklerine. Evet, زُيِّنَ لِلنَّاسِ حُبُّ الشَّهَوَاتِ مِنَ النِّسَاءِ وَالْبَنِينَ وَالْقَنَاطِيرِ الْمُقَنْطَرَةِ مِنَ الذَّهَبِ وَالْفِضَّةِ وَالْخَيْلِ الْمُسَوَّمَةِ وَالْأَنْعَامِ وَالْحَرْثِ ذَٰلِكَ مَتَاعُ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَاللّٰهُ عِنْدَهُ حُسْنُ الْمَآبِ قُلْ أَؤُنَبِّئُكُمْ بِخَيْرٍ مِنْ ذَٰلِكُمْ لِلَّذ۪ينَ اتَّقَوْا عِنْدَ رَبِّهِمْ جَنَّاتٌ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ ف۪يهَا وَأَزْوَاجٌ مُطَهَّرَةٌ وَرِضْوَانٌ مِنَ اللّٰهِ وَاللّٰهُ بَصِيرٌ بِالْعِبَادِ. Evet, kadınlara, oğullara, kantar kantar yığılmış altın ve gümüşe, salma güzel atlara, hayvanlara ve ekinlere duyulan tutkulu şehvet insanlara süslü ve çekici kılındı. Bunlar dünya hayatının metaıdır. Asıl varılacak güzel yer Allah katındaki ebedi istirahatgârımızdır değerli kardeşlerim. Resulüm de ki size bunlardan daha iyisini bildireyim mi? Allah sahipleri için Rableri yanında içinden ırmaklar akan, ebediyen kalacakları cennetler, tertemiz eşler ve hepsinin üstünde Allah'ın hoşnutluğu vardır. Allah kullarını çok iyi görmektedir değerli kardeşlerim. İnsanoğlunun farklı bir yapısı olduğunu, dünyaya tamah etme konusunda nasıl bir davranış sergilediğini Hazreti Enes'in aktardığı bir hadisten Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den öğrenmekteyiz. Evet, Enes radıyallahu anh Peygamber Min şöyle dediğini buyurdu. Adem oğlunun iki vadi dolusu altını olsa, malı olsa üçüncü vadiyi de ister. Adem oğlunun iç boşluğunu, ihtiraslı gönlünü topraktan başka bir şey doldurmaz. Evet, şu kadar ki ihtirastan tevbe eden kimsenin tevbesini Allah kabul eder. Dünya hayatını işleyenlere dünya hayatı tastamam verildi ya ahiret hayatı? Asıl hayatta, ahiret hayatında pişman olmak ne kadar akıl kârı değil mi? Sadece ve sadece dünya hayatını istemenin, ahireti düşünmenin ve için çalışmanın ne kadar yanlış olduğunu Rabbimiz bildiriyor. Evet, ahiret hayatı için ne kadar çalışmamanın, ahiret hayatını istememenin, düşünmemenin yanlış olduğunu Rabbimiz bizlere bildiriyor değerli kardeşlerim. Kim çarçabuk olanı, geçici dünya arzularını isterse orada istediğimiz kimseye dilediğimizi çabuklaştırırız. Sonra ona cehennemi yurt kılarız. Ona kınanmış ve kovulmuş olarak gider. Kim de ahireti diler ve bir mümin olarak ona yaraşır bir çaba ile çalışırsa işte bunların çalışmaları makbuldür. Değerli kardeşlerim, dünya ahiret dengesi için Kur'an'ın bize duada öğretmekteyiz. Biz de bu duayı 5 vakit namazımızda ve diğer nafile namazlarımızın son oturuşlarında tekrar ediyoruz, okuyoruz her gün. وَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنَةً وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ. Rabbimiz bize dünyada, ahirette de iyilik ver. Bizi o cehennemin korkunç azabından muhafaza eyle diyenler vardır. Evet, dünyaya dalmamak, dünyaya aldanmamak esastır. Dünyaya dalmamak, dünyaya aldanmamak esastır. Şimdiye kadar sizlerle paylaştığım ayetlerde hep bunu görmekteyiz. Bundan maksat dünyanın kendisinden vazgeçmek değildir. Ayetlerden bunu da görmekteyiz. Hepimiz bilmekteyiz ki asıl maksat dünyanın kendisinden değil, aldatıcı olan çekiciliğinden, metaından ibarettir. Kıymetli kardeşlerim, ondan vazgeçmek önemlidir. Müslümanlar dünyanın idaresini başkalarına versinler, Hiç yerleri yurtları olmasın, kazançları şirketleri olmasın anlamında hiçbir söz söylemek ayetlerden bu mananın çıkaracağını ifade etmek asla mümkün değil, asla bu şekilde ifade edilemez. Müslümanlar en iyi yerleri kendilerine vatan edineceklerdir. Vatanlarını düşmanlara asla teslim etmeyeceklerdir. Çalışanlar çalışacaklar, en gözde şirketleri helalinden kuracaklardır. En iyi teknolojiyi Müslümanlar yapacaklardır. İnsanlara hayır hasenette bulacak, hayır için yarışacaklardır. Helalinden olmak üzere elbette meskenleri de olacak, binitlerinin en iyisi olacak kıymetli kardeşlerim. Müslüman güzel giyinecek, Müslüman güzel arabaya binecek, Müslüman güzel evde oturacak, geniş bir evde oturacak, saliha bir kadın elde edecek. Müslüman yaratanın kendisine verdiği nimetleri helalından elde edecek her şeyden önce. Asla israf etmeyecek, her şeyi dengeli kullanacaktır. Bir Müslüman olmanın bu bir vasfıdır değerli kardeşlerim. Vaazımın bu son kısmında siz kıymetli cemaatimizden, değerli canlı yayında bizleri izleme lütfunda bulunan değerli kardeşlerimizden kendi nefsimize şu soruları sormamızı ve cevaplamamızı arzu ederim. Biz acaba nereden geldik? Niçin geldik? Biz niçin varız? Nereye gideceğiz? Bu soruların cevaplarını Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinden şöyle öğrenmekteyiz. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذ۪ينَ اِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا اِنَّا لِلّٰهِ وَاِنَّا اِلَيْهِ رَاجِعُونَ اُولَٰئِكَ عَلَيْهِمْ صَلَوَاتٌ مِنْ رَبِّهِمْ وَرَحْمَةٌ وَاُولَٰئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ. Muhakkak ki sizi biz biraz korku, biraz açlık ve mallardan, canlardan, ürünlerden eksilterek sizleri deneriz, sizleri imtihan ederiz, sabredenlere müjdele. Onlara bir musibet geldiğinde biz Allah'tan geldik ve elbette ona döneceğiz derler. Rablerinin mağfiret ve rahmeti onlaradır. Onun yolunda olanlar da onlardır. Evet, Bakara suresi 155. ve 157. ayeti kerimeler böyle söylüyor değerli kardeşlerim. Sonuç itibariyle şu hususları ön plana çıkarmaya çalıştık. Yüce Allah alemi dengeli yaratmıştır. Müslüman da dengeyi hayatına aktarmalıdır. Hayat tarzında bunu belirtmelidir. Dünya hayatı bir imtihandır, gelicidir, geçicidir.
Asıl ahiret hayatı ahiret yurdudur. Asıl hayat ahiret yurdudur değerli kardeşlerim. Dünya hayatı insanlar için süslü yaratılmıştır, hoş gösterilmiştir. Dünya hayatına aldanıp ahireti unutmak insan için asıl büyük felaketin, ahiret azabının habercisidir. Evet, Yüce Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demişlerdir. Dünya ahiretin tarlasıdır buyurmuşlardır. Burada tohum ekmeyen, böylece bir tohumdan kat kat meyve kazanmaktan mahrum kalan ne kadar zavallıdır. Kardeşin kardeşten, ananın evladından kaçacağı o gün için hazırlanmayan, dünyada da ahirette de aldanmış, zarar etmiş olacaktır. Akıllı kimse bu dünyayı fırsat bilen kimsedir. Fırsata dönüştüren kimsedir. Onu bir köprü gibi değerlendirir. Köprüler üzerinde durulmak için değil, karşıya geçmek için vardır. Veyahut karşıya geçmek için yapılmıştır. Ama köprüleri de yıkmamak lazımdır kıymetli kardeşlerim. Gönül köprülerini özellikle yıkmamak lazım. Ve akıllı insan bu kısa zamanda tohum ekerek, yani Allahu Teala'nın beğendiği işi yaparak kat kat fazla meyveleri toplar. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İbni Ömer radıyallahu anh'ın omuzlarına yakalayıp şöyle buyurdu. Dünyada bir garip yahut bir yolcu gibi ol. Akşamı ettin mi sabahı bekleme. Sabahı ettin mi de akşamı bekleme. Sağlığında hastalığın için bir şeyler hazırla. Hayatında da ölümün için hazırla buyurmuşlardır. Hani bir atasözümüz vardır. Ne ekersen onu biçersin diye. Dinimizin emirlerine uygun bir hayatla hep bir iyilikler ve cennetin esi içelim inşallah değerli kardeşlerim. Allah cümlemize bu şekilde hayırlı tohumlar ekmeyi nasip eylesin inşallah. Dünya hayatına dalmaktan kasıt, dünyanın süsüne aldanıp ahiret yurdunu unutmamaktır. Yoksa dünyadan vazgeçmek değildir. Müslüman, Yaratanın kendisine vermiş olduğu nimetlerden istifade edecek, helalinden kazanacak ve israf etmeyecektir. Çünkü Allah israf edenleri asla sevmez. Müslüman vatansız kalmayacak, vatanına uzanan elleri kıracak, maddi alanda helalinden kazanıp güçlü hale gelecek değerli kardeşlerim. Müslümanlar en güzel teknolojiyi kullanacak değerli kardeşlerim. En iyi teknolojileri elde ederek dünyaya örnek olacaklar. Müslüman vatansız kalmayacak, vatanına uzanan elleri kıracak, maddi alanda helalinden kazanıp güçlü olacaktır. Müslüman Allah'tan geldiğini ve nihayetinde ona kavuşacağını asla unutmayacaktır.
Vaazımızı dinlediğiniz için siz kıymetli cemaatimize, canlı yayında şu anda bizleri izleme lütfunda bulunan değerli kardeşlerimize şükranlarımızı arz ediyorum. Rabbim günümüzü mübarek eylesin. Dünya ve ahiret dengesini muhafaza edip Rabbimizin rızasına nail olacağız. Salih ameller işleyip imanla bu alemden ayrılmayı hepimize nasip eylesin. Allah'a emanet olun değerli kardeşlerim. Amin. Bi hurmeti seyyidil murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.